Bir insanın İslam'a girmesine sizler vesile oluyorsunuz. Sizlerin sayesinde elhamdülillah ve bir sene sonra da 600 kişi Müslüman oluyor. Oraları sömüren, oraları böyle sülük gibi yapışan misyonerler var. Her yıl milyarlarca dolar. Bırakın kurbanı, her gün, her dakika, her saniyeleri orada. Her saniyeleri orada. Bakın size bir ülke ismi söyleyeceğim. Afrika. Aşağı tarafta, batı tarafında, yani o deniz tarafına doğru Benin diye bir ülke var. Bakıyoruz, dili ne biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Dili Fransızca. Fransa nerede peki? Daha tepede, üst tarafta. Ya buranın dili niye Fransızca? Çünkü sömürdüler, yediler, bitirdiler. Dinlerine varıncaya kadar sömürdüler. Peki ne yapıyoruz biz? Onların yaptığı çalışmaların %1'ini şu kurban organizasyonunda biz yapsak inanın onlarca Müslüman olacak ya da Müslüman kalabilecek. Ellerinde anahtarlar, ellerinde şöyle anahtarlar aziz kardeşlerim. Yatırım yapmışlar misyonerler. Bunlar resmi bilgiler. Yani milyar dolarlar tabii ki yatırım yapmışlar. Ve bir tane ev yapmışlar. Peki ev nasıl? Ya bir kulübe ya. Telefon kulübesi. Ev demeye iki şahit bir ispat ister. Ev falan değil. Hristiyan ol, İslam'ı terk et. Eve gir. Bir anahtar, bir kulübe. %70, bakın %70'i Müslüman olan Afrika ülkeleri şu anda nüfus oranı, Müslüman oranı neye düştü biliyor musunuz? %40'a düştü.